Sevgili takipçilerime merhaba, kanala hoş geldiniz. Tüm detaylar bu videoda. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünün haberlerine dalmadan önce, aktör Gökberk Demirci bir kez daha spot ışıkları altında, ancak bu sefer özel hayatıyla. Uzun süreli gizli bir ilişki içinde olduğuna dair söylentiler ortaya çıktı ve bu haber oyuncu Usuzuke Yagis'i derinden etkiledi. Sosyal medyada duygusal bir şekilde tepki gösterdi, gözyaşlarına boğuldu. Yıldız işareti yazdı. Böyle bir ihaneti kabul edemem. Uzun bir süre huzursuz hissettim, ancak bunu keşfetmek yıkıcı oldu. Hayatımda bunu hiç beklemiyordum. Kardeş Gökberk Demirci resmi bir açıklama yapmadı. Kaynaklar gizliliğini korumak için sessiz kalmayı seçtiğini söylüyor. Arkadaşları da ilişkinin medyadan özenle saklandığını doğruluyor. Haber internette büyük bir tartışmaya neden oldu. Hayranlar ikiye bölündü. Bazıları Demirci'yi eleştirirken, diğerleri Usuzuke'ye destek gönderiyor. Medya kuruluşları hikayeyi eğlence dünyasının en büyük aşk skandalı olarak nitelendirdi. Oyunculara yakın kaynaklara göre henüz bir barışma yaşanmadı. Hayranlar endişeyle izliyor. Gökberk ve Usuzuke arasındaki güven yeniden tesis edilebilecek mi? Yoksa bu, ilişkilerinin sonu mu? Hem hayranları hem de eğlence basınını şoke eden bu olay, bu iki sevilen oyuncunun hayatlarında dramatik bir anı işaret ediyor. Usyaga'nın duygusal paylaşımı, sadece ihaneti değil, aynı zamanda değer verdiği birine olan güvenini kaybetmenin derin acısını da yansıtıyor. Bugünkü güncellememiz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla ünlü haberi için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.